Merhaba arkadaşlar. Bugün makas kullanımı konusuna değineceğiz. Elimizde gördüğünüz orta, yüzük ve baş parmağımızı kullanarak dünyanın her yerindeki makasları kullanabilirsiniz. Şu gördüğünüz üst kısımdaki deliğe orta ve yüzük parmağını sokacaksınız. Baş parmağınızı ise altta görünen kısma sokacaksınız. Şu şekilde. Gördünüz. Dünyanın üzerinde hiçbir kimse yoktur ki, hiç kimse vardı. Dünya üzerinde hiç kimse işaret parmağını makasta kullanmamıştır. Şimdi size bir makasla kağıt nasıl kesilir onu göstereceğim. Az önce de bahsettiğim gibi orta, yüzük ve baş parmağımı az önce bahsettiğim deliklerden geçirerek herhangi bir kağıda makasın uç tarafındaki kesici kısımları kapatmak suretiyle kesebiliyoruz. Bakın, kağıdımız hemen kesildi. Bir başka pratik bilgide tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.